Bak şimdi. Benim söylemem bekliyor. Bak şimdi. Dök, dökecek mi? Dök bakayım nasıl döküyor. Dök bakayım. Aferin. Bak şimdi. <laughs> Eyvah. Eyvah. Ne yaptın kız? Eyvah. Eyvah. Anne kızacak şimdi. Anne kızacak. Anne kızacak mı? Hadi toplayın bakayım, toplayın.
Kızlar ne yaptınız? Şimdi şimdi toplar mısınız onları?
Hayır, hayır. Hayır.
Hadi bakalım.
Al, al. İçine doldurun onu. Hadi bakalım.
Ne yiyorsunuz siz? Ne yiyorsunuz? Ne onun ismi? Onun ismi ne? Hii, döktünüz mü? Neden?
Şimdi bakalım en, en çok kim toplayacak bakalım hadi. En çok kim dolduracak kovaya? Hadi bakalım. En çok kovaya kim dolduracak?
Hadi yarışın bakalım.
Hadi bakalım kim dolduracak?
Sonra bakalım en çok kimin kovasında var.
Hadi. Hadi. Güneş geçti güneş. Güneş geçti. Güneş çok hızlı koyuyor. Güneş geçti güneş.
Hadi sayın bakalım mısırlarınızı. Sayarak koyun, sayarak. Say say.
Su kestim.
Say say say.
Kalktım dışarıda soğuk diye bunu giydim.
Güneş sayabilir misin sen mısırlarını? Hilal sen say bakalım.
Hmm.